30 Mart yerel seçimleri öncesi partilerin seçim heyecanı Kars'ta tüm hızıyla devam ediyor. A Haber olarak bu yarışın tüm hızıyla sürdüğü Kars'ta seçim nabzını tutacağız. 2009 yerel seçimlerinde 36 bin oy kullanıldı. AK Parti oyların 11.897'sini aldı. Böylece %32.7 oy oranıyla ipi göğüslemiş oldu.
Kaç parti yarışıyor? Şu anda 4 parti.
4 parti yarışıyor.
AK Parti, MHP, BDP, bir de CHP.
Nasıl bir son 15 gün bu seçimin atmosferi renkli geçiyor mu böyle? Bayraklar, araçlar,
Ben şu an Kars'ta AK Parti bir adım önde görüyorum.
AK Parti daha revaçta görüyorsunuz.
Evet. Evet.
Geçtiğimiz 2009 yerel seçimlerinde de AK Parti almıştı.
Evet, bu sene de AK Parti kazanır gibi.
Peki, teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim.
Vallahi çok iyi, sakin bir şekilde gidiyor. Allah hayırlısını nasip etsin.
Hangi partiler yarışıyor?
AKP ile MHP.
Şu an siz öyle görüyorsunuz.
Evet, ben öyle görüyorum.
Nasıl bu seçim maratonu, seçim heyecanı?
Vallahi ne desem şöyle.
Renkli geçiyor mu yani bayraklar?
Tabii heyecanlı, heyecansız geçiyor yani. Heyecan yok yani.
Adaylar nasıl çalışıyor?
Çünkü millet en iyi çalışan Naif Başkan. Adayların içinde.
Nasıl çalışıyor?
Aktif çalışan o.
Ne yapıyor mesela?
Çok cana yakın, çok ilgili. En iyi şey aktif çalışan o.
Nasıl gidiyor seçim atmosferi, siz vatandaş olarak nasıl görüyorsunuz?
Ben size bir şey söyleyeyim hemşerim. Saygı duyuyorum. Ortamımıza, ilginize karşı çok saygı duyuyorum. Şimdi bu diyelim de AK Parti de şu andaki şey olarak Türkiye olarak.
Evet.
Ben kendim CHP seçim kurulunda kendim başkanım.
Evet.
Seçim kurulunda. Hamza ile ben Suz'da.
Evet. Susun.
Ben Suzluyum.
Evet. Kars'ta nasıl görüyorsunuz?
Anladın abi.
Yani siz seçim çalışmalarını adaylar nasıl yapıyorlar? Atmosfer nasıl?
Atmosfer çok iyi abi.
Duygularımız önce milletimize, devletimize hayırlısı kimisi o gelir. Ondan sonra da ben ne diyeyim, bizim şu an birinci olan CHP'dir.
Vallahi seçim şu anda iyi gidiyor. Yani Şu anda herhalde CHP önde gibi görünür Kars'ta.
Evet, yani bu özellikle dört parti yarışacak sonuçta Kars'ta ağırlıklı olarak.
Evet. Evet.
Parti adaylarının çalışmaları, seçim propagandaları nasıl, hoşunuza gidiyor mu? Hani huzur ortamı sağlanıyor mu? Huzurlu geçiyor mu seçim?
Şu anda pek bir sorun yok gibi Kars'ta, evet. Öyle bir sorun yok gibi.
Bütün Türkiye'ye buradan iyi günler diliyorum öncelikle. Şu anda milletimiz üzerinde büyük oyunlar oynanmaktadır. Seçim zamanında da Allahu Teala'dan tek niyazımız hayırlara vesile olmasıdır seçimlerin. Biz şu anda, ben kendim Adıyamanlıyım, Kars'ta öğrenciyim. Şu anda biz gene başımızda bulunan hükümetten memnunuz Allah'a şükür. Fakat yine de Allah en hayırlısını yapsın diyoruz. Bu oyunlara milletimiz gelmesin. Ve lütfen şu seçim sıralarında seçim mühürünün üzerinde esma yazıp yazmamasına dikkat etsinler. Allah hayırlısı etsin. Çok teşekkür ediyorum. Ah haber.
Derken?
Hocam şu anda Sayın Bakanlarımızdan da açıklama yapan oldu. Mühürlerin üzerinde yapılan yeni bir oyunla beraber mühürlerin üzerindeki evet yazısını değiştirecekleri söz konusudur. Ya da mühürlerin üzerinde herhangi bir yazının olup olmamasına da halkımız dikkat etsin. Buna gerçekten çok dikkat etmelerini istiyorum. Ben burada siyaset bilimi okuyorum. Allah en hayırlısını etsin diyelim. Çok teşekkür ederim.
Hayırlısı kimse Allah bize onu nasip eylesin.
Sağ olun.
<laughs>
Evet, siz neler söyleyeceksiniz?
Ya hocam ben seçim olarak ne oy kullanırım ne de siyaset yapıyorum. İlgi alaka duymuyorum.
Niye oy kullanmıyor musun?
Diyor ben oy kullanmam ya. Çünkü yani şu anki gündeme bakıldığında siyasetin ne kadar ikiyüzlü olduğu zaten içeride yani belli oluyor.
Niçin?
Yani bu zaten siyasete bir kamuyu okuyan arkadaşlarımız daha iyi bilir.
Nasıl birisi olsa oy verirsiniz? Yani ne yapsa, ne olsa oy verirsiniz.
Abi şu an aslında konuşmamam daha iyi.
Van Ercişliyim. Burada din kültürü öğretmenliği okuyorum 2. sınıf. Bu son olan olaylar bence Türkiye'ye yaramadı. Her anlamda iktisadi, halka yaramadı. Siyasetçilerin kendi arasında çekişmeleri yaramıyor zaten. Bunun kanaatindeyim yani. Yani ülkemize ne faydalıysa, ne hayırlıysa o olsun diyorum. Mesela dolar bazında bir anda 50 kuruş bir anda arttı. Bunun Türkiye'ye zararı oldu yani faydası olmadı. Bu son olan olaylar işte paralel falan yapı falan. Eskiden dost olan iki şey hani Cemaat AK Parti bir anda çekişmeye girince biz de yani bir anda şok olduk. Bir anda yani yeni şeyler çıktı, yeni şeyler diyoruz. Kime inanalım, hangisi doğru? Ben şu an kararsızım yani. Yani düşüncem bu.
Evet. Adeta bir genel seçim havasında geçiyor. Doğru. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz? Yani ülkenin geleceğine dair.
Ya şimdi 12 yıllık bir süreç var. AK Parti'nin gerçekten Türkiye bu olumlu yönde gelişti. Hem ekonomi hem iktisat yani bunu ben söylemiyorum. Babam söylüyor. Ben küçüktüm yani bilmiyorum da. Yani gelişti. Babamın maaş almadığı dönemler bile olmuş Ecevit döneminde. Şimdi Allah'a şükür durumumuz iyi. Yani kim gelirse memlekete faydalı olmasını istiyoruz da. Yani böyle kargaşa ondan sonra şey durumlarını sevmiyoruz. Yani halk bundan rahatsız.
Ne yapacağım? Kars denince akla kaz geliyor. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan kentte kaz eti büyük rağbet görüyor.
Ne yedi?
Bir teknik meslek lisesinde aşçı yardımcılığı kursu açılmış.
He. İyi he.
Orada 16 tane bayan yemek yapıyorlar. Kars denince aklına geliyormuş.
Kars denilince akla kaz gelir. Türkiye'de kaz Kars'ta yenir. Kars'ta Nuran ablanın elinden yenir.
Ne kadar kaz üretiliyor yılda yani?
Kars kazı 1 milyon kaz vardır. Çünkü dışarıya, İstanbul'a çok kaz gönderiliyor. Turizme yönelik bir ürün olduğu için dışarıdan gelen misafirlerin de tercihi oluyor. Onun için evet, kaz tatmadan gidilmiyor.
Yani buraya uğramadan gitmiyorlar.
O da bizim için ekonomik anlamda büyük bir gelir kaynağı. Kars için büyük bir gelir kaynağı. Ve kadın emeğinin ekonomiye dahil olması. Bu konuda da bunu da başardık. Çünkü kaz yetiştiriciler genelde kadındır. Bu para kadın emeğinin döngüsü oluyor.
Evet.
4 parti adayımız çok yoğun çalışıyor. Onlara güç kuvvet diliyorum. Yalnız bu enerjiyi toplamaları için kaz eti yemeleri lazım. Kaz eti onlara enerji verir, güç toplar. Onun için kaz eti yeseler daha iyi çalışırlar, daha güç bulurlar.
Daha hızlı çalışırlar.
Evet, daha hızlı çalışırlar. Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
30 Mart 2014 seçimlerinde 41 bin oy kullanılacak. Bu oyların 10 bin ve üzerini alan belediye başkanlığını kazanmış olacak. Önümüzde sayılı günler kaldı ve vatandaşlar seçim maratonunun aynen bu şekilde huzur ortamında sürmesinden yana.